Arkadaşlar herkese selam, mutlu haftalar. Umarım iyisinizdir. Motorumuz ısındıktan sonra başlattım bu videoyu. Az şöyle koltuğumu da geri alayım. Tık bir çıtır yeterli. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Sesim iyi geliyordur. Kamera açım değişti. Mikrofonum hala çok güzel. Ama inşallah yakında daha da güzel olacak. Yeni mikrofonun da gelince haftaya Allah'ın izniyle geldiği zaman göreceksiniz yeni mikrofonu da. Yeni mikrofon çok tatlı, çok şekil. Boyanın kablosuz. Böyle kabloyla uğraşmıyor. Ya, tabii siz kabloyu görmediğiniz için ya içinden diyorsunuz. Senin ben harcayacağım parayı diyorsunuz ama ileride işimize yarayacak. İki kişilik mikrofon bir de double işimize yarayacak. Yani daha lastikler soğuk. Frenlerimiz büyük ihtimalle tutmaz. Aha, dişime göre rakip buldum yolda.
Yapmadım trap, yaptım hep para, ateşli bir rakip gösterin bana, çizdim yol.
Hop. Onun da frenler çok iyi ya i20'nin. Şimdi o durur, ben duramam kesin. Egzoza bak, egzoza ses gelmiyordur size ya. Ah ses gelecekti ah. Oy benim takım geldi. Golf var. Abo golf ne biçim hareketler yapıyorsun. Golf yapma yanarız. Yapma yanarız golf. Aldım seni golf, sıkıntı yok. Lan adam kayboldu gitti ya la. Birazdan yetişeceğim ki. 54 Sakaryalı. Bizden ya hemşeri.
Sen Era'nın ciğerini ne sandın ha? Ha emmim! Era'nın ciğerini ne sandın sen? Gelirim ki. Sen Era'yı ciğersiz sandın herhal.
Gitmesin bu belgeleri vermesem anamı siksinler bakacağız. Bendeki taşya siz göreceğiniz yarın.
Hop. Era yürüyen cinsten la. Benim yürüyen cinsten bu. Oradan bir yere gidilmiyor. Ben de buradan geleceğim. Arkadaşlar bu ne 3 dakikada yaşadığımız aksiyona bak ya. Woohoo! Ama yok abi, kötü yola girdin kanka ya. Niye buraya girdin ki? Devam etseydik aynı yoldan. Yok ya, ben bunun peşinden gitmeyeceğim. Ben kendi rotamı çizerim abi. Kartal SLX. Bugün de hafta sonu pazar, sanayinin her yeri kapalı. Şurada bak, 2'ye koyayım mı bak. Abi çok iyi. 1'e koysam biraz ciğeri gitti. Ciğerini aldık biraz. Benim Golf nerede ya? Golf birazdan önümüze çıkacak. Yakıt bitiyor. Görüyorsunuz bakın. Kadranı falan artık erişiminiz var. Yani kadranı falan net olarak görebiliyorsunuz. Yakıtımız bitiyor ona göre. Yakıtımız bitti mi daha da alamam. E abi bir ekonomi. Yani dizel kaç para biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz tabii, hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz petrol kafasınız. Hop. Şuradan tekrar bir çıkalım. Şöyle iyice kontrol edelim. Bu şeride zaten girmezler. Hop. Solda bir taksi var. Taksi. Ben niye sol şeride bırakıyorum ki? Dümdüz devam edeceğim. Geceler aram oldu bak. Kırmızı yanmıyorsun değil mi? Kırmızı yanmıyorsun değil mi? Vallahi yanıyor. Allah belamı versin yanacak. Aha yandı.
Arkadaşlar bence bu araba yani iyi. <laughs> Şöyle sağdan gidelim ya. Kırmızıdan bekleyeceğiz bir de ya. Abi ya biz şey arıyoruz böyle.
Böyle darbuka, böyle arabesk falan.
Yeşil böyle gidilecek yol. Az daha ileri al, ileri. Arabayı. Zekasına ne zekasız insanlar var ya. Gerçek zekasızlar ya. Adam önü bomboş, gördünüz arkadaşlar. Yani önü adamın bomboş. Beni sinir ediyorlar ya. Sonra ben de sinirimi ne yapıyorum? Fren pedalından alıyorum. Bakın şimdi. Yani bundan alıyoruz. Yani telefona ne oldu lan öyle? Yani beni böyle gıcık ediyorlar. Adamın önü bomboş. Az daha alsa çok rahat geçeceğiz. Ben oradan milimetrik geçmeye çalışıyorum. Neden? Bak sesime kendim gıcık oldum. Böyle iğrenç bir ses çıkartamazsın. Sırf sinirden ya. Gerçekten. Arkadaşlar ya bir anlamadım. Bir abone olun ya. 100 aboneye yeni ulaştım. Doğum günümden önce 100 abone olur muyuz demiştik. Olduk. Cansınız. Seviyorum sizi. İyi ki varsınız. Abone olan, beğeni atan ellerinizden öperim. Kimseniz artık. Abi o tuşa basıyorsunuz ya, beni mutlu ediyorsunuz. Şu direksiyonu şöyle parçalayasım geliyor. Cansınız, can. Aha gene kırmızı. Gene kırmızı. Allah'ım. Aa, trafik canavarı oldum lan. Böyle direksiyonu falan sıkıyorum. Trafik canavarı vardı ya bir tane. Şöyle koyarım. <laughs> Edit fazla koymayın demişsiniz. Cansınız, koymam. Ama edit koymayınca da böyle geçişler biraz zor oluyor. Oradan kes, oradan yapıştır. İkiye sallıyorum. 50 ile viraja girerken bir çıtır zorlanıyor. 60 ile girerken daha da zorlanıyor. Abi Audi değil ki bak. 4 çeker Audi ile bir şeyler yapacağız size de, ne yapacağız onu da bilmiyorum. Geceler aram oldu bak bu aralar. Bize de kanmam basit o numaralar. Arkadaşlar motovlog gelsin mi ya? Ha?
Bilmem yapsak mı? Şöyle kalabalık bir meydanda.
Motovlog yapalım mı? Bir tane kazalı motorumuz var. Onu toplama serüveni adı altında neler olmuş, ne bitmiş.
Bir tane kazalı motorumuzu, ya böyle çok bir şey yok. Bir tek önde şey falan var. Ön cam kırık falan böyle. Bir onun videosunu çekebiliriz sizlerle. Ondan sonra efendime söyleyeyim. O kazalı motoru yaptırırız. Yaptırdıktan sonra birkaç tane motovlog sallarım size. Haftalık motovlog şudur budur hesabı. İstiyorsanız. Öyle bir güzel. Abi benim burada şeridim var. Ben gerizekalı mıyım ya? Özellikle çıkacakmış gibi duruyorum bir de. Vallahi bak böyle yapmayın bak. Bu benim yaptığım salaklıktı. Siz yapmayın, gözünüzü seveyim. Çünkü var şeridin, hani çık devam et, bir süre sonra sinyalini ver. Geriye dön falan filan. Lütfen.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you.